Evet, Osman kardeşimizi dinleyelim bakalım <laughs> bu, bu çıkmaz içinde Osman bize nasıl bir kıssa anlatacak, ee, ne mesaj alacağız, beraberce dinleyelim, izleyelim inşallah.
Yüce Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. İslam'ın büyük alimlerinden Maruf-u Kerhi Hazretleri vardır. Dayısı valiydi. Bir gün Maruf-u Kerhi Hazretleri oturmuş bir yerde sokakta yemek yerken bir lokmayı kendisi yiyor, bir lokmayı da yanında duran bir köpeğin ağzına veriyordu. Bu durumu gören dayısı döndü dedi ki, Maruf, utanmıyor musun bir köpeğin yanında yemek yemeye? Bizi rezil ediyorsun dermişçesine konuştu. Maruf-u Kerhi döndü dedi ki, evet dedi, utanıyorum. Utandığım için bu zavallının yanında yemek yiyorum. Bu zavallının da ağzına lokma veriyorum. O bana bakarken ben nasıl ona yemek vermem dedi Maruf-u Kerhi. Biraz sonra Maruf-u Kerhi elini şöyle kaldırdı, bir kuşa seslendi. Bir kuş Maruf-u Kerhi'nin yanına geldi. Kanatlarıyla gözünü ve başını kapattı. Sonra döndü Maruf-u Kerhi dayısına, dedi ki, Allah'tan haya edene, Allah'tan utanana herkes haya eder. Herkes Allah'tan haya edenden haya eder. Herkes Allah'tan utanandan utanır. Bu ibret verici hadiseyi bizlere aktarmış oldu. Selam olsun Maruf-u Kerhi'ye.
E tabi tasavvuf büyüklerinin e, adını verdiğim Maruf-u Kerhi gibi zatların hayatları ibretlidir tabii ki. Bu nedenle de onların bakış tarzı ile bizim bakış tarzımız arasında ciddi farklar vardır. İmam-ı Şafii ile İmam Ahmed bin Hanbel arasında geçen bir hadise çok manidardır. Efendim, zamanın büyük sofilerinden, dervişlerinden, tasavvuf büyüklerinden biri geçiyor. Ahmed bin Hanbel diyor ki İmam-ı Şafii'ye buna bir dini soru soracağım diyor. İmam-ı Şafii diyor ki onlara karışma diyor. Onların fıkhı ile bizim fıkhımız ayrıdır diyor. Yani yani onların fıkhıyla bizim fıkhı ayrıdır derken bakış tarzımız, yorumlarımız farklıdır. Ben gene soracağım deyince İmam-ı Şafii sor diyor. Ahmed İbni Hanbel, Hanefi mezhe, Hanbeli mezhebinin kurucusu, İmam-ı Şafii'nin de talebesi, Müsned denilen hadis kitabının da e, sahibi, otuz bin üzerinde hadis var. E, büyük bir alim yani gerçekten. Ahmed bin Hanbel o büyük tasavvuf erbabına diyor ki, tasavvuf e, ile tanınan zata diyor ki, şu kadar parası olan bir kişiye düşen nedir diyor zekattan. Maruf-u Kerhi diyor, e, bu tasavvuf büyüğü diyor ki, size göre mi bize göre mi diyor. Ahmed bin Hanbel E, nasıl yani size göre ne, bize göre ne? Sizin diyor öğrettiğiniz hukuk ölçülerine göre kırkta birdir diyor. Yani zekatı söylüyor. Yüzde iki buçuktur. Ama bizim anlayışımızda, bizim fıkıh anlayışımızda elinde, yurdunda, malında, mülkünde ne varsa hepsini dağıtmaktır diyor. Size göre kırkta bir, bize göre tümünü dağıtacaksın. Ee, Ahmed bin Hanbel bir şey söyleyemiyor. Devam ederken İmam-ı Şafii dönüp bakıyor, diyor ki ben sana demedim onlara bulaşma diye. Bak diyor, iki türlü fetva verdi. Normal bir Müslüman bir Müslümana malından ne kadarını verir? Kırkta birini vermek zorunda. Ama bizim gibi sofi erbabı, tasavvuf erbabı tümünü, canını bile vermelidir diyor. <laughs> Onun için onlara karışma diyor. Ee, hakikaten öyle tasavvuf büyükleri çok özel bir e, özel bir eğitim görmüşler, özel bir ruh haline bürünmüşler, e, nefsi tezkiye etmişler. Bizim onlara ulaşmamız mümkün değil tabii ki.